Özge tavuk eti, sirke, kabartma tozu ve buz ile aşağıdaki işlemleri yapıyor. Birinci işlem tavuk etinin üzerine sirke döküyor. İkinci işlem buz kalıplarını bir kabın içine koyduktan bir süre sonra ısıtıyor. Üçüncü işlem içinde sirke bulunan bir kabın içine kabartma tozu döküyor. Buna göre Özge bu işlemlerin hangisinde kimyasal değişim gözlemleyebilir? Birinci işlemde tavuk etine sirke döküldüğünde sirke asitik özellikte olduğu için kimyasal tepkime gerçekleşir ve tavuk etinin yapısında bozulma olacaktır diyebiliriz. İkinci işlem buz kalıplarını bir kabın içine koyduktan sonra bir süre ısıtmasıyla erime olayı gerçekleşir ve fiziksel bir işlemdir. Üçüncü işlem içinde sirke bulunan bir kabın içine kabartma tozu döküyor. Asit ile baz e, kimyasal tepkime verecektir diyebiliriz. Yani kimyasal değişim gözlemlenir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır.